Prithvi ile evleneceğim, göreceksin.
Beni dinle. Kavga etmeyeceğiz. Tamam. Zamanımız yok. Sherlin'i ifşa etmeliyiz. Ne geçmişinle ilgileniyorum ne de geleceğinle. Hadi gidelim artık. Acelemiz var. Halam gittiğine göre artık işimize dönelim. Bana bir şey söyle. Gerçekten doktor musun? Aptal gibisin de. <laughs>
Ah, aptallar diploma almaz. Yapabilselerdi en çok dereceyi sen alırdın. Saçmalıklarını başka bir gün dinlerim. Senin saçmalıklarını dinleyecek vaktim yok artık.
Bir dakika.
Hey!
Preeta, lütfen böyle söyleme, tamam mı?
Aman tanrım, yok canım. Ben de tam da bunu söylemeni bekliyordum. Neden bugün bana böyle davranıyorsun sana? Neden benden nefret ediyorsun? Benden nefret etmek için hiçbir sebebin yok senin. Ne?
Ellerini bırak. Senden nefret ettiğimi söylemek istemiştim.
Aynı şekilde ben de öyle.
Bu bir yarışma değil. Yani daha çok nefret besleyen kazanmıyor.
Aslında Karan sen tuhaf birisin ve çok kararsızsın. Çok kararsız bir kafan var. Olaylar hakkındaki görüşlerin sürekli değişiyor. Anlamıyorum. Yani seninleyken farklı davranıyorum. Neyse, birbirimizi aşağılamayı bırakıp asıl konuya gelelim Karan. Az önce söylediklerimin Karina teyzeyi üzmüş olduğunu biliyorum.
Söylemek istediğim buydu ama konuşmama izin vermedin. Beni seni kandırmakla, kötü söz söylemekle suçladın.
Tamam, iyi. Üzgünüm. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ama korkarım yakında olacak.
Ne?
Yok bir şey.
Hey! Sen neden bahsediyordun, ha?
Şimdi söylersem surat asarsın ve ben bunu istemiyorum, tamam mı? Karina teyzenin tekrar yakalamasına izin verme. Ne olursa olsun.
Tamam.
Durun bakayım. Neler oluyor? İkiniz de gizlice nereye gidiyordunuz? Tamam, söylemek zorunda değilsiniz. Karan, günü Preeta'nın evinde geçirmedin mi? Preeta, dürüst olmak gerekirse kendimi kötü hissettim. Aslında Karan bana annene yardım etmeye gittiğini söylemişti canım.
Bak sen. Demek ki kiminle evleneceğime bakmaya geldin. Böylece benimle dalga geçecektin.
Umarım düğünden bahsetmez. Bu kadar hızlı olacağını bilmiyordum. Birden ne yapacağımı bilemedim.
Neyiniz var sizin? Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Preeta, sana bir şey sorabilir miyim? Bugün seni burada gördüğüme çok sevindim. Teşekkür ederim. <laughs> Ve sen yakışıklı. Nasılsın? Hı?
İyiyim.
Aptal çocuk.
Anne, anne, anne.
Acıyor mu? Biliyorum sen beni sevmiyorsun. Asla beni mutlu görmek istemiyorsun.
Ben ne yaptım ki?
Çok iyi teyze, daha sert çek. Oğlunuz kriket dışında hiçbir şeyle ilgilenmiyor. O çok bencil. Gerçekten kendisinden başka kimseyi düşünmüyor.
Anne, onun önünde kulağımı çekme, yoksa benimle dalga geçecek.
Hayır, yalan söylüyor. Ben neden onunla dalga geçeyim ki? Asla. Bu çok ayıp bir şey.
Aa, ne zaman büyüyeceksin sen?
Kulaklarımı çekmeyi bıraktığın zaman büyüyeceğim.
Söyle. Yapmanı istediğim şeyi yaptıktan sonra bırakırım, tamam mı?
Neymiş o teyze?
Anne, lütfen ona bir şey söyleme.
Oh.
Bak dinle. Bu annemle benim aramda, tamam mı? Anne, bu konuyu burada bitirelim. Lütfen, lütfen.
Aa, söyle teyze.
Aptalca sorular sorma diyorum işte. Ne diye soruyorsun?
Söyle teyze.
Karan'ın bir an önce evlenmesini istiyorum canım.
Bu çok iyi teyze. Onu kontrol altında tutacak birine ihtiyacı var. Yani sana katılıyorum. Karan artık evlenmeli. Öyle değil mi Karan?
Evet, haklısın Preeta ama bu konuda yardımına ihtiyacım var canım. Rişab'ı ikna ettiğin gibi lütfen Karan'ı da evliliğe ikna et canım. Bunu ancak sen yapabilirsin güzel kızım. Karan'ın bir an önce evlenmesini istiyorum. Sherlin çok güzel bir kız. Muhtemelen ondan daha iyi birini bulamazdım Preeta. Biliyor musun, Rişab için karvaçot orucunu tutuyor. Hasta olduğu için orucunu bozmasını söyleyip durdum ama dinlemedi ve oruç tutmakta ısrar etti. Gerçek aşk budur, görüyorsun. Sherlin'in Rişab için mükemmel olduğuna ikna oldum. Onun için daha iyisini bulamazdık. Sadece Rişab'ı değil, Sherlin bütün ailemizi mutlu ediyor canım. Umarım her zaman mutlu olurlar.
Keşke gerçekleri bilseydin. Sherlin düşündüğün gibi biri değil. Evlendikten sonra Rişab'ı mahvedecek.
Ne var Preeta? Ne düşünüyorsun? Bana yardım etmeyecek misin?
Sanırım Sherlin bir şeyler yemek için mutfağa gidiyor. Annemi hemen durdurmalıyım. Hasta olmasına rağmen oruç tutuyor. Onun yalan söylediğini iyi biliyorum. Çok iyi. Ona karşı bazı kanıtlar elde etmek için bu mükemmel bir şans. Herkesin önünde çok terbiyeliymiş gibi davranıyor. Ama herkesi kandırıyor. Bunu kanıtlayacağım.
Dur bakalım, nereye gidiyorsun? Burada senin hakkında Preeta'ya hikayeler anlatıyorum ama kaçmak peşindesin. Kurtul şu huyundan çocuğum. Lütfen bir yere gitmiyorsun. Burada kalıyorsun.
Anne, işim çıktı ama.
Yani işin annenden daha mı önemli? Gerçekten beni kırıyorsun canım. Lütfen bunu bir daha yapma. Bak gördün mü? Ben boş mu konuşuyorum ha? Ama bir çocuk nasıl böyle düşünebilir? Ne işin çıktı anlamıyorum canım. Nereye gidiyorsun? Söylesene.
Haklısın teyze. Dünyadaki hiçbir şey insanın annesinden daha önemli değildir.
Biliyorum. Hey Karan. Sana bir yere gitme ve söyleyeceklerimi dinle demedim mi? Bunu neden yapıyorsun? Bundan daha önemli ne var? Söyle bana. Nereye gidiyorsun?
Preeta, benim şimdi gitmem gerek. Sen annemle kal, tamam mı? Ha, lütfen.
Aa, hayır, dur bakalım. Sen Preeta'yı korkutmaya mı çalışıyorsun? Benden kaçmaz. Söyle dedim. Nereye gidiyorsun? Karan, her şeyi bilmek istiyorum, tamam mı?
Teyze, Karan evlenmek için bir kız seçmiş.
Gerçekten mi?
Ha, evet.
Aa, aman tanrım. Karan evlenmek için bir kız mı seçmiş? İnanamıyorum. Bu harika bir şey. Bundan daha iyi bir haber olamazdı. Teşekkür ederim Tanrım. Teşekkür ederim. Her şey senin sayen. Preeta'cığım, teşekkür ederim. Karan, bu doğru mu canım? Çok mutluyum. Gerçekten. Mutlu ol canım. Demek sonunda birini seçtin. Söyle bakayım şimdi, o kız nereli, kimlerden?
Aa, teyze, Karan'ı rahat bıraksana. Gel, ben sana kız hakkında her şeyi anlatacağım. Çocuğu boş yere utandırma, olur mu?
<laughs> Tamam.
Hadi.
Hayır, gitmiyorum. Ben de burada kalacağım. Anneme ne söyleyeceksin bilmek istiyorum.
Aman Preeta, onu dinleme. İstiyorsa bizi dinleyebilir. Bana onun kim olduğunu söyle. Nereli? Müstakbel gelinim güzel mi? Söyle. Bana ondan söz et Preeta. Onun adı ne? Nasıl biri? Sen beğendin mi?
Söyle hadi. Konuş. Şimdi neden sustun? Hadi söylesene. Kız nasıl biriymiş? Teker teker anlat hadi. Ben de merak ettim. Ne diyeceksin?
Raki teyze, kızın adı Sofya.
Çok güzel bir adı varmış. Eminim kendi de güzeldir. Onunla tanışmak istiyorum. O kadar mutluyum ki bunu tarif bile edemem.
Hemen anneme gideceğim ve bu haberi onunla paylaşacağım. Eminim o da çok mutlu olacak. <laughs>
Gördün mü? Fikrim işe yaradı işte.
Kes sesini. Tek kelime etme. Ağzını kapalı tut. Seni dinlemeyeceğim. Boş konuşuyorsun, boş.
Senin için yalan söyledim ben. Bana el hareketi yapmıyor muydun? Gitmek istiyordum. Ben de aklıma geleni söyledim işte. Karan ne olacak?
Kes sesini. Seni dinleyecek havada değilim. Zaten ben sana onun için el hareketi de yapmadım. Her şeyi bırak, Sofya'yı sevdiğimi nereden çıkardın Preeta? Cidden anlamıyorum. Şu kafanı bir kere de olsa çalıştır lütfen. Şu aptallığına dayanamıyorum. Ayrıca seninle kavga edecek vaktim yok. Şu an tek düşündüğüm Sherlin. Mutfağa gitti. Onu gidip hemen suçüstü yakalamam gerek.
Aman tanrım, Sherlin'i gördüğünü biliyordum.
Evet, onu mutfağa giderken gördüm. Hadi harekete geçelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.